Eğer sizlerde efekt kısmı gözükmüyor ise buradan Windows'a geliyoruz. Windows'a tıklayarak buradaki efekt kısmını tıklayarak aktif veya pasif edebiliriz. Şimdi eğer ben tıklar isem buradan kaybolacaktır. Eğer Windows kısmına bir daha gelip efekt kısmına bir daha tıklar isem karşımıza geriden çıkmış olacaktır. Aynı işlemleri en üst panelden efekt kısmına tıklayarak da yapabiliriz. Efekt kısmına tıklayıp Keying'e tıklayıp sonra da Keylight'a tıklayarak aynı işlemleri gerçekleştirebiliriz. Şimdi videomuzu oynatıyoruz. Bu arka yeşili silmek için tekrar anlatıyorum. Efekte geliyoruz. Buradan Keying'in yanındaki küçük oka tıklıyoruz ve buradan Keylight'a tıklıyoruz. Projemizi seçip Keylight'a tıklıyoruz ve Screen Color'ın hemen yanındaki kalem işaretine tıklayarak yeşil perdemize tıklıyoruz ve yeşil perdemiz artık kaybolmuş durumdadır. Buradan ise dinozorumuzun boyutuyla ayarlamalar yapabiliriz. Büyütüp küçültebiliriz. Ve en başa alıp Space tuşuna basıyoruz ve ön izlemesini izliyoruz. Şimdi ise sizlere çekimlerde veya projelerde neden arka planda yeşil veya mavi renk kullanılır ondan bahsedeceğim. Yeşil veya mavi olma nedeni yeşil ve mavinin en düşük tonlarda olmasından ve ışığı çok iyi bir şekilde emmesinden dolayıdır. Bununla beraber yeşil ve mavi renklerin insan vücudunda olma ihtimali en az olan iki rengimizden birileridir. Bu dersimde anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere.